2025'te bir şeyler olacak hissi var. Kimi rüzgarla geliyor, kimi zamanla oynuyor, kimi de radyasyon yayıyor. Ya da öyle bir şey işte. Liste kalabalık ama hepsini anlatmayacağım. Zaten çoğunun ne zaman geleceği belli bile değil. Where Winds Meet, rüzgarların buluştuğu yerde geçen bir Çin masalı. Ama bu ninni gibi bir şey değil. Açık dünyada Wuxia temasında geçiyor. Canavarlar yok, canavarlaşmış insanlar var. Bu açıdan bakınca bana pek de oyun gibi gelmedi. Çok sayıda silah kullanımı ve dövüş sanatlarıyla birlikte yoğrulduğu için özgün bir oynanışı koruyabilir. Koş, zıpla, duvarda yürü, havada süzül. Ne istiyorsan var. Atmosferiyle, tarihi göndermeleriyle ayrı bir soluk olabilir. Grafikler ve oynanış dikkatinizi çekebilir. Animasyonları test ettikten sonra yorumlamak istiyorum. Zira bu tür oyunlardaki akıcılık genellikle oyun sonlarında ortaya çıkıyor. Her ne kadar MMORPG gibi görünse de etrafta öyle devasa bir kitle görmeyeceksiniz. Mesela NPC katili olursanız diğer oyuncular etrafınızı sarabilirler. Hatta başınıza ödül koyup peşinize adam bile takabilirler. İşin bu kısmı biraz uyduruk gibi geliyor. Oyunu Chrono Odyssey gibi düşünün. Solo ve bazı içerikleri bir ekip kurup birlikte oynayabileceksiniz. Az önceki sistemin dışında normal bir PvP de var. Bedava olduğu halde hiçbir şekilde pay to win içermediği, marketin tamamen kozmetikten ibaret olduğu söyleniyor. İnanırım çünkü Swords of Legends Online da böyleydi. Zaten bu yüzden battı. Oyunumuza dönecek olursak global sürüm için net bir çıkış tarihi yok. Dedikodular 2025'in son çeyreğini işaret ediyor. Bir zamanlar Japonya'nın göz bebeğiydi. Şimdi kaderi Tencent'e bağlı bir şirketin ellerinde. Yeni adı eskisinden daha uzun olan Blue Protocol Star Resonance'dan bahsediyorum. Bazı animeler var. Ben pek bilmiyorum da işte arkadaşlar izliyorlar. İsimleri sonsuza kadar uzanabiliyor diyorlar. Bu da güncellendikçe onlara doğru gidiyor. Oynanıştaki bazı sorunların devam ettiğine dair bir takım söylemler mevcut. Yani bu oyun hala olabilir potansiyelinde. Bu az önceki oyunda olduğu gibi solo bir yapıda değil. Bildiğiniz MMORPG. Geçtiğimiz ay oyunun Steam sayfasında online PvP etiketi vardı. Az önce tekrar baktım ve etiketin kaldırıldığını gördüm. Zaten Japon sürümünde böyle bir şey yoktu. Hatta sonrası için de yoktu. Çünkü oyun kapandı. Amazonsa biz bu işe hiç girmeyelim diyerek sessizce tüydü. Oyunu Çinliler satın aldıktan sonra böyle bir oyun PvP'siz olmaz, İlerleyen süreçte ekleyeceğiz demişlerdi. Vaz mı geçtiler yoksa hatlar mı karıştı bilmiyorum. Tedirgin eden bir tarafı var değil mi? Hep bir belirsizlik. Oyun sadece PC'de değil mobil platformda da yer alıyor ve marketinde bir takım kolaylıklar olduğu söyleniyor. Tarih yok. Hadi buna da yıl sonu diyelim. Chrono ile ilgili bir hatırlatma yapayım. Geçtiğimiz günlerde Summer Game Fest'te kısa bir oynanış görüntüsü yollayıp test tarihini paylaştı. 20 Haziran'da başlayıp 22'sinde bitiyor. Süre belki esneyebilir de mesele o değil. Tanıtımdan yine pek bir şey anlamadık. Evet, bir fikir veriyor fakat daha çok girin kendiniz görün diyor. Test için Steam'deki sayfasına bakabilirsiniz. Bu arada Dune da çıktı.
Ortalama bir paket satın alanlar günler önce başladılar. En son betasına baktığımda oyunu beğenmemiştim. Steam'deki güncel yorumları incelerseniz oyunun düzeldiğine dair bir takım ipuçlarını göreceksiniz. 1-2 hafta kadar buralarda olmayacağım. Belki döndüğümde bakabilirim. Gelelim işin en soğuk cephesine. PIONER, Stalker, Metro ve biraz da Chernobylite havasında ama burası çok oyunculu. Çürümüş bir Sovyet adasında gizemli bir facia yaşanmış. Hayatta kalmanız gerekiyor. Daha önce bu oyundan birkaç kez bahsetmiştim. 9 Haziran'da başlayıp 16'sına kadar süren bir test yapacaklar. Steam'deki sayfasından başvurabilirsiniz. Vaktiniz olursa girin bir bakın derim. Çünkü ben dediğim gibi o tarihlerde ne yazık ki burada değilim. Haberleri sizden alırım diye düşünüyorum. Öyleyse görüşürüz.